Sağlıklı besleniyoruz demektir. Obezite riskimiz ve obezitemiz yok demektir. Altında veya üstünde olmamamız gerekir. Normal aralığa gelip bu aralığı da korumamız gerekir. Eğer normal aralıkta değilsek başımıza gelebilecek hastalıkları görüyoruz. Şişmanlık, zayıflık, tip 2 diyabet, yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, kanserler, kemik sistem hastalıkları, inme serebrovasküler olaylar, kalp damar hastalıkları gibi hastalıklar gözlenebilir. Bu hastalıklara yakalanmama için, önlemek için, tedavi için de nasıl beslenmemiz gerekir? Genel olarak sağlıklı beslenme tabak modelimiz bulunuyor. Bu Türkiye'ye özgü bir tabak modelidir. Bizim yaşantımıza, alışkanlıklarımıza, kültürümüze göre yapılmış bir beslenme modeli. Tabağı yarıya böldüğümüzde kalan yarısı tahıllar ve sebzeler olur. Geri kalan üçte biri süt ve ürünleri, kuru baklagil, tavuk, balık, yumurta gibi ürünler ve meyvedir. Bunları genel olarak uyduğumuzda ve egzersizle beraber, günlük su tüketimimiz ve uygun yağ kullanımı ile beraber sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşama ulaşmış oluruz. Yeterli egzersiz nasıl yapabiliriz? Günde en az 30 dakika boyunca yürüyüş yapmamız yeterli olacaktır. 30 dakika yanımızdakiyle konuşamayacak şekilde tempoda ama çok da nefes nefese kalmayacak şekilde yaptığımız egzersizdir. Şimdi bu besin gruplarını inceleyecek olursak süt ve süt ürünlerine baktığımızda süt, yoğurt, peynir, kefir, sütlü tatlılar, süt tozu gibi yapılan ürünler süt ve süt ürünleridir. Bu ürünler kalsiyumdan zengindir. Kalsiyumdan zengin olması nedeniyle kalp damar hastalıklarından, inmeden, tip 2 diyabetten, osteoporozdan, kolon kanserinden önlemede ve vücut ağırlığı yönetiminde önemlidir. Peki bu ürünleri ne kadar almamız gerekir? Çocuklar için günde 3 porsiyon, yetişkinler için 3 porsiyon, çocuklar, menopoz sonrası kadınlar, emzikli kadınlar, gebeler için de 2-4 porsiyon almamız gerekir. Bu porsiyon miktarları nedir diyecek olursanız da bir porsiyon gördüğünüz üzere 1 kupa süt, 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 kupa kefir, 1,5 kupa ayran, 3 parmak boyutunda böyle baktığımızda kaşar, ezine, tulum bir çeçil peyniri veya 2 parmak boyutunda baktığınızda beyaz süzme peynir gibi peynirler toplamda bir porsiyon sayılır. Günde isterseniz 2 porsiyon süt de içebilirsiniz veya bir porsiyon süt, bir porsiyon yoğurt gibi de yapabilirsiniz ama çeşitlilik olması daha önemlidir.
Et, tavuk, balık, yumurta, kuru baklagil, yağlı tohumlar. Bunlar bizim için aynı grup içinde yer alır. Bunlar büyüme ve gelişme için önemlidir. Hücre yenilenmesi, doku onarımı, görme, kan yapımında, sinir sisteminde, hastalıklara karşı direnç de önemli bir gruptur. Bu gruptaki her birey 2,5-3 porsiyon günde alması gerekir. Yine baktığımızda bir porsiyon miktarları gördüğünüz üzere bir küçük boy yumurta, bir küçük yumurta köfte, bir avuç içi kadar biftek, bir yemek kaşığı kıyma, 4'te 1 tavuk göğsü, bir küçük boy baget, 12-13 adet balık, bir el ayası büyüklüğünde büyük balık, bir porsiyon sayılır. Kuru baklagil olarak baktığınızda bir kase mercimek çorbası veya 3 yemek kaşığı kuru baklagil yemeği kuru baklagildir. Geri kalan çorbalar ekmek, tahıl grubundan sayılır. Onu da birazdan anlatacağım. Yağlı tohumlarda 2 bütün ceviz, 10 orta boy badem, 8 orta boy fındık, 7 adet kaju, 15 adet antep fıstığı, 13 adet yer fıstığı. Yine 2,5-3 porsiyon bunların karışımı çeşitli şekilde de yiyebilirsiniz veya mesela bir günde 3 porsiyon kuru baklagil de yiyebilirsiniz. Taze sebze ve meyveler, her türlü yenilebilen kök kısımları, sebze ve meyveler olur bitkilerin. Bunlar doygunluk sağlar. Bu yüzden tabağın 1/4'i sebze ve meyvelerden gelmesi gerekir ve enerjisi düşük olduğu için kilo korumasında da önemlidir. Ayrıca büyüme gelişmede, hücre yenilenmesinde, doku onarımında, deri, göz, diş eti sağlığında önemlidir. Ayrıca bağırsak çalışmasında, düzenlenmesinde de önemlidir. Bunların toplam olarak günde 5 porsiyon sebze meyve tüketmemiz gerekir ve mevsiminde tüketmemiz hem ekonomik hem de besin öğesi gereksinimi açısından önemlidir. Sebzeler bir büyük boy domates, 2 orta boy salatalık, şu anda değil de yaz için. Şu anda kış mevsimi içinde biber ve 5-6 yemek kaşığı pişmiş sebze tercih edebilirsiniz. Meyve olarak baktığınızda bir orta boy elmalar, portakal, şeftali, bir küçük armut, muz, 18 adet çilek, 8'de biri karpuz, kavun, 2 orta boy mandalina, kivi, incir. Yine bunların da mevsiminde olanları tüketmeniz daha yararlı olacaktır. Ekmekler ve tahıllara geldiğinde de bunlar tahıl grubu olarak geçer. Ekmek, pirinç, makarna, erişte, kuskus, bulgur, yulaf, arpa ve kahvaltılık tahılları içerir.
Bu yiyeceklerden baktığımızda vitamin mineralleri yüksektir, karbonhidratlardır, yani nişasta ve posa içerir. Sağlık için önemlidir. Temel enerji ihtiyacımız karbonhidratlardan gelir. Yani ben ekmeği kestim, makarnayı kestim, pilavı kestim demek yerine bunlardan da almamız gereklidir. Çünkü enerji ihtiyacımızın çoğunu tahıllar karşılar. Ayrıca yine hastalıklara karşı direnci de önemlidir. Günde ortalama 3-7 porsiyon önerilir. Ama bu vücut, yaş, cinsiyet, fiziksel aktivitesine göre değişiklik gösterir. Yani bir porsiyon olarak baktığımızda bir ince dilim ekmek, tahıl olarak da 3 yemek kaşığı bulgur, makarna, erişte, yarma, 2 yemek kaşığı da pirinç pilavı tercih edilebilir. Pirinç pilavı daha az olma nedeni de glisemik indeksi daha yüksek olmasıdır. Şekerimizi daha hızlı yükseltir. Çorbalarda bir küçük kase, dediğim gibi mercimek çorbası gibi kuru baklagil çorbaları dışında kalan çorbalar bir küçük kase ekmek grubuna girer. Onun dışında bir küçük boy patates, 3-4 yemek kaşığı bezelye, 4 orta boy kestane, 1/2 su bardağı da leblebi tahıl grubundadır. Yağlara geldiğimizde yağlarda önemli olan hangi yağ çeşidine önem vermemiz gerektiğidir. Baktığımızda 4 çeşit yağ grubu vardır. Tekli doymamış yani zeytinyağı, çoklu doymamış ayçiçeği, EPA ve DHA, EPA DHA balıklarda bulunur. Doymuş yağ olarak katı yağlardır. Trans yağlarda hidrojenlenmiş sıvı yağlar, margarinler, paketli ürünlerde bulunur. Bunlardan tekli doymamış ve çoklu doymamışları tercih etmemiz gerekir. Ama genel olarak baktığınızda tüm yağları dikkatli tüketmek gerekir. Çünkü öbür gruplar 4 kalori verirken 1 gramında, yağlar 1 gramında 9 kalori verir. Bu şekilde daha fazla kilo almanıza, kardiyovasküler sağlığınızın kötüleşmesinde neden olur. Yine yağlarda bir porsiyona bakacak olursak bir tatlı kaşığı sıvı yağ, zeytin de yağ grubundadır. 10 orta boy, avokado da 1/4 küçük boy avokado yağ grubundadır. Bunları dikkatli tüketmek gerekir. Şekerler olarak baktığımızda şeker de bir karbonhidrattır aslında ama besin değeri olmayan bir karbonhidrattır. %99'u sakkarozdur. Şeker pancarından ve şeker kamışından elde edilir. Toz, kesme, pudra şekeri olarak alabilirsiniz bunları. Ayrıca paketlenmiş ürünlerde ilave ek şeker kaynaklı olarak görebilirsiniz. Bunlar da şekerli içecekler, şekerler, şekerlemeler, kekler, pastalar, turtalar, kurabiyeler gibi ürünlerdir. Bunların enerjinin %10'unu geçmemesi önerilir. Hatta %5'in altında olması önerilir.
Su ve içeceklere baktığımızda günlük böbreklerden 1,5 litre, deriden 500 milim, bağırsaktan 300 milim, solunumla da 300 milim, yani toplamda 2,5 litre su kaybederiz. Bu suyu kaybının yerine getirilmesi gerekir. Yani günlük su ihtiyacımızı karşılamamız gerekir. Bu su ihtiyacı sindirim, emilim, taşınmada, hücre biyokimyasal tepkimelerin oluşmasında gibi fazlaca etmene neden olur. Eğer yerine getirmezsek suyu, aşırı derecede su kaybı ölümcül nedenlere dahi gidebilir. Günlük su gereksinimimize bakacak olursak da 35'i kilonuzla çarparsanız günlük içmeniz gereken suyu bulursunuz. Bu 35 milimle kilonuzu çarptığınızda bulduğunuz sonucu günlük almanız gerekir. Özetleyecek olursak bu grupları anlattım ama hangisini daha çok tercih etmeliyiz, hangisini daha az tercih etmeliyiz olarak baktığımızda sebze meyveleri dediğim gibi mevsiminde olanlar, %100 taze, dondurulmuş ve kurutulmuş olanları tercih etmemiz gerekir. Tahıllara baktığımızda tam tahıllılar, makarna, kinoa, mısır gibi ürünler, beyaz ekmek yerine tam tahıla geçmemiz önemlidir burada. Süt ve süt ürünleri olarak baktığımızda daha az yağlı ürünler, daha peynir, yumurta, yoğurt gibi ürünleri tercih etmeliyiz. Et olarak baktığımızda yine yağsız, derisi alınmış etler, yumurta, kuru bakla gibi kabuklu yemişler gibi ürünleri tercih etmeliyiz. İçecek olarak da su, şekersiz çay ve kahve tüketilmesi gerekir. Çay ve kahveyi tüketebiliriz ama şekersiz olması gereklidir. Özet olarak diyeceğim minimum hastalık riski, maksimum sağlığa ulaşmamız gerekir. Maksimum sağlık için 5 etmenimiz önemlidir. Anlattığım gibi yeterli ve dengeli beslenme, düzenli fiziksel aktivite, sigarasız yaşam, stresten uzak durma, düzenli sağlık kontrolü şarttır. Bunlara uyduğumuzda maksimum sağlığı elde etmiş oluruz. Bu kadar da anlatacağım.